Cümleten selamun aleyküm. Bu videoyu Birol Karalı YouTube kanalına destek amaçlı çekiyorum. Lütfen Birol Karalı YouTube kanalına destek olursanız, abone olursanız sevinirim. Kısaca şöyle bir kuşlarımı tanıtayım. Böyle şebap olarak bir tane çakmaklım var. Süsünden dolayı onu <laughs> böyle besliyorum yani. Burada bir Nuidim var. Eşi şurada duran erkeği. Burada bir miskin var. Eşi Susami, yuvası orası. Yavruları var şu anda altında. Burada bir eski dumanlı var. Eski dumanlılardan. Burada bir benekli mavi var. Nuidi var. Nuidi uçurduğum yavrulardan. Onun da yavruları var. Burada bir yuvada yatan mavim var. Arka tepedir kendisi. Bunun eşi Erzurum beyazı. Erzurum'dan geldi. Daha doğrusu 4 yaşında kuş. Uzun zamandır besliyorum. Burada bir miskin var. Miskinin zaten eşi Susami'ydi. Burada bir eski sabunilerden yavrum var. Şu an uçuruyorum. Burada bir eski sabunilerden yavrum var. Onu da şu an uçuruyorum. Burada bir sabunim var. Onu da uçuruyorum. Burada bir mavi ayna kuyruk ön tepe var. Onu uçurmadım daha. Daha yavru, küçük olduğu için. Hiç kaldırmadım tura. Burada bir Erzurum'da mavim var. Erzurum'da beslediğim kuşlardan biri. Evet. Kendisi aşırı oyunludur ama bugün herhalde keyifsiz gibi. Keyifsiz gibi duruyor. Kendisi 5 yaşında. Çok eski bir damardır bu. Beslediğim kuş. Videolar.
Evet, kümesimdeki kuşlarım bu kadar. Yaklaşık 15 taneye yakın. <laughs> Hepsinin damar olarak eski. Damar olarak yani eski. Diyeceklerim bu kadar. Birol Kara abime çok teşekkür ediyorum. Gösterdiği hizmetten dolayı. Lütfen videoyu izledikten sonra Birol Karalı YouTube kanalına abone olmayı unutmayınız. Bütün kuşçu camiasına buradan selamlarımı iletiyorum. Teşekkür ederim.